Alt, günün altıncı videosu. <laughs> Yine Minecraft oluyor. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü arkadaşım vardı diye çekiyorum. İnşallah like, like ve abone olmanız benim için çok önemli. Çok, çok, çok önemli. Şimdi oynaya girelim. kırk üç dünya hayatta kalma moduna girelim. Tabii ki yaratıcılıkta ile yapmak yok bizde kardeş. Biz Müslümanız. Müslüman kardeş. İsrailli falan varsa yürüsün gitsin be. Yürüsün gitsin be. Bir anda gaza geldim ha. İsrailli deyince. Arkadaşlar Ronaldo Goat'tır. Goat'ın Goat'ıdır. Onu tabii ki tartışması söyle. Hemen uyuduk.
This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you.
Arkadaşlar kusura bakmayın, interneti kapatmayı unutmuşum. Kapattım.
Like it's magnetic. You, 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 you. Super
Pardon arkadaşlar. Çok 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 pardon. Arkadaşlar doğru beni affedin. Çok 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 pardon ederim. Şimdi lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen girdik. Uyumamışız, uyu. Reklam girdiği için uyuyamadık. Uyuduk. Zombiler gelir inşallah. Gelirse çok güzel olur. Savaşmayı da öğreniriz. Aa Creeper gel lan buraya. Ah. Ah. Hayır. İyi ki şu mağaraya düşmedim. Bir yerde mağara vardı da. Oo, kömür bulmuş bana. Teşekkürler patladığın için. Şunu alalım da birisi düşmesin. Arkadaşlar eğer bu videonun aynısını bir daha istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın.
Like atın ve abone olun. Abo! Yusuf Emre ve Ömer Eymen gibi. Abo! Abo! Erkeğim bu arada ha. Arkadaşım var, o da erkek. O da YouTube çekiyor. Şimdi bıraktı. Yani birkaç gündür mü bıraktı? Birkaç hafta mı? Birkaç, birkaç yıl mı? Birkaç ay mı? Bilmiyorum ama. Hadi bunlar canımızı yakıyordu. Harbi yakıyormuş. Crafting table alalım şuradaki. Arkadaşlar eğer yüz like gelirse Roblox oynuyorum. Bende var kapanmasına rağmen hileli değil ama. Keşke hileli olsa da bütün her şeyi alabilsek. Arkadaşlar hemen şunları kıralım. Kıralım ki gelmesinler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi burayı şöyle yapalım. Üstünü kapatmayacağım. Yağmur girsin, temiz hava. Hemen şuradan. Bir dahaki bölümde bunları kasmıştık. Şunları giyelim de korunalım. Kılıcımı da alayım. Başka altından da kendime ne yapabilirim? Crafter table'dan bakalım hemen. Kask yapabiliyorum. Pantolon yapab-, Hayır, bunu da yapabiliyorum. Bunu yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu yaptım gitti vallahi. Full altın set olmaya karar verdim. yirmi odunla inşallah tamamlarım. Arkadaşlar. Buraları böyle yapalım. Şu odunu kıralım hemen. Şöyle şuraya koyalım. Kapı böyle olmayacak tabii ki de. Hemen buradan bunları birleştireyim. Böyle yapalım. Böyle. Bunları böyle. otuz bir olmasın oraya, otuz iki. Kaç tane ekmek aldım lan? Yap. Ekmekleri hemen yapalım arkadaşlar.
Yaptık. Kaç ekmeğimiz oldu? Oy, otuz yedi. İyi. Birini yiyeyim de açtım. Bir tane daha yiyeyim. Yiyemiyorum. Şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar bugün madene ineceğiz. Buradan. Azıcık taş kıralım. beş on güne inşallah oyunu bitiriyoruz. Çok kasma aldım ki her şeyi kıralım. Arkadaşlar buralar nere böyle? Hemen arkadaşlar. Şunları kırdık. Bilerek oraya doğru kırdım bunları almak için. Böyle çıkarız diye düşünmüştüm. Tam da blok gitti. Ben, ben şu kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me me. Öldü. Hemen şu inekçiyi de öldürelim. Hiç istemiyordum ama neyse. Öldü artık. Domuz eti yemeyin sakın. Öldürmeyin sakın da. Ben vurdum bir kere kaçsın diye. Kaç. Bak. Bu git. Tabii ki almayacağım ama. Ben Türk milliyetçisiyim. İnek yerim. Koyun yerim. Domuz yemem. Ay ki kaç o. Arkadaşlar. Şimdi girdik. Taştan bir tane kılıç. İnşallah kasma oluyordur. No no no. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz dakika dokuz dakikalık bir video olmuş. Şu atı da öldürelim. Belki bir şey çıkar. Oo, ben bunlarla şey yaparım. Kendime.
Tamam. Arkadaşlar full set oldum. Şu an değilim ama full set oldum. Gördüğünüz gibi. Bunu yaparak artık ben de bir full setim. İşte bu be, işte bu. Like atın, abone olun lütfen tekrardan. Burada havuzumuz var. Burada köy. Böyle bir gidelim, gezelim, dönelim. Arkadaşlar şu dağa çıkmamı istiyorsanız lütfen on like. Şu ineği öldürelim. Bir sürü yemek lazım bize. Bir sürü. Aç kalırsak öleceğiz ama. Koş. Vur. Vur. Öldü. Bana bir sürü yemek lazım. Yemek. Ve fırın. Hayır oraya girme. Girme girme. Girmedi. Girmedi. Arkadaşlar şuradaki ineği de öldüreceğim. Çünkü yemeksiz ölüyoruz. Çünkü oyunda başka bir inek de yok. Seni de öldürmek zorundayım inekçik. Buraya da girebiliriz. Ev neredeydi la? Ev nerede? Hah oradaydı ev. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye.